Bizim sürekli kullandığımız bir tabir var, FESS diye. FESS, fonksiyonel endoskopik sinüs cerrahisi, yani Functional Endoscopic Sinus Surgery'nin kısaltması. Eskiden sinüs operasyonları damaktan veya burun yan duvarını kırarak bayağı bir zahmetli bir operasyondu. Yüz göz bayağı şişerdi ve başarı oranı %37 idi. Şimdi mantık değişti. Fonksiyonel yöntem, endoskopik yöntem kullanılıyor. Bu yöntem çok basit. Yani gene basitçe anlatırsak, yani kırması dökmesi yok, morarması şişmesi yok, dikişi yok, alçısı yok. Burun deliğinin içinden yapılıyor. Endoskopik görüntü eşliğinde buna lazer asist edebilir, buna navigasyon asist edebilir, buna balon sistemi asist edebilir, yardım edebilir yani. Bu yöntemlerle sinüslerin girişi, yani sinüs boşlukları kafanın içinde kemik boşluklarıdır. Bu kemik boşlukları kafanın hafif olmasını sağlar. İnsandan insana değişik olan ses tonunun ortaya çıkışına neden olur. Havanın nemlenmesi, temizlenmesini sağlar. Bir de aşağı yukarı günde 1,5 litre gibi büyük bir salgıyı burunla beraber oluşturup ve üst solunum yollarını sürekli yıkar. Sinüsler tıkandığı zaman bu sistem tıkanıyor. Sinüsler bir küvet gibidir. Nasıl bir gideri tıkandığı zaman küvetin biriktirir ve içini boşaltmaz, bu da onun gibidir. Küvetin giderini açıyoruz, genişletiyoruz. O kendi kendini zaten temizliyor.